Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den de çok önemli açıklamalar geldi. Aliyev, Ermenistan ateşkesi birliklerini güçlendirmek için kullanıyor dedi. Bakü'ye gidelim şimdi de detayları alacağız. Arkadaşımız Fatih Avanos bizleri bekliyor. Fatih, neler söyledi Aliyev? Ayrıntıları senden dinleyelim.
Ahmet Görmez, yaklaşık bir saattir Cumhurbaşkanı İlham Aliyev halka sesleniyor. Bugüne nasıl gelindi, süreç nasıl başladı, neler yaşandı ve şu anda neler yaşanıyor? Birer birer aslında açık bir şekilde tarihi bir konuşma yürüttüğünü söyleyebiliriz. Şu anda devam ediyor. İlk olarak tabii Ermenilerin yalanları dolayısıyla bugüne kadar Batı'dan, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden uygulanan yaptırımları hatırlattı ve bugün sahada tarihi adaleti sağlıyoruz dedi. Ermeni halkı Türkmençay ve Gülistan anlaşmaları ile bölgeye getirildi. Bölgenin dini yapısı değiştirildi. Müslümanların bölgeden çıkarılması istendi dedi. Ve Ermenistan bu topraklarda kanunsuz bir şekilde bugün dahi meskunlaşma yürütüyor dedi. Bir söz diyen de bugüne kadar olmadı dedi. Şimdi herkes yeni gerçeklerle yüzleşmelidir. Moskova'da bir ateşkes ilan edilmişti. Buna atıfta bulundu. Ermenistan bir gün geçmeden namertçe Gence'ye saldırdı dedi. Bugün bir kez daha ilan edildi ve yine ateşkes ilanı bozuldu. Ve her ateşkes ilanını da aslında bölgedeki birliklerini kuvvetlendirmek için kullanan bir Ermenistan var dedim. Bu mesele ya savaş yoluyla ya da sulh yoluyla çözülecek. Barış ile olacaksa bize hemen bir takvim sunmaları gerekiyor. Ne zaman hangi bölgeyi boşaltacaklarsa bize bildirmeleri gerekiyor ama Ermenistan bunu sunmuyor dedi. Ermenistan ateşkes ilanlarını birliklerini güçlendirmek için kullanıyor dedi. Ve bu aşamada ateşkesin ardından dahi hangi ülkeden kaç uçak Erivan'a ne taşıdı hepsinin listesi elimizde mevcut. Çok yakından takip ediyoruz dedi ve ciddi mesajlar verdi aslında. Diğer taraftan Ermenistan'ı kurtarmak istiyorsanız söyleyin topraklarımızdan çıksın, ancak bu şekilde kurtarabilirsiniz dedi. Günde 5-6 kez liderleri arayan bir Ermeni Erivan yönetimi var ve bu mesele bu şekilde de çözülmeyecek. İsterse de aramaya devam edebilir dedi. Minsk grubu eş başkanlarına, Fransa, Rusya ve Amerika'ya çok sert mesajlar verdi aslında ve bu yapılan açıklamada ülkeler Güvenlik Konseyi'ne yine baskı kurmaya çalıştılar. 93'te 94'te alınan kararların etkisini azaltıp yeni karar almak istediklerini biliyorum dedi. Güncel bir aslında açıklamaydı ve bağlantısızlar ülkesi olsun, aziz kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olsun bu duruma müsaade vermedi. Yeni bir statüko oluşmasına izin vermedi dedi ve bizim eski 93'teki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları hala aktiftir, günceldir ve o kararlara istinaden de biz bu savaşı yürütüyoruz dedim. Ermenistan ile sonunda Yardım istemiyoruz dedi. Ermenistan ile yaşanan sorunda yardım istemiyoruz. Mani olmasınlar yeter açıklaması vardı. Azerbaycan halkı bütün yapılan haksızlıkları şu an görüyor. Ben de anlatmaya devam edeceğim ve bunu Azerbaycan halkı unutmayacak dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Hani 5 bölgeyi bize önce verecektiniz müzakereler sonucunda, sonra 2 bölge konuşulacaktı. Hiçbir şekilde adım atmadınız. Bugün neredeyse o 5 bölgeyi biz sahada aldık artık dedi. Bu 5 bölgeyi kendimiz aldık dedi. Eş başkanlar ile Dışişleri Bakanım Cenevre'de bir görüşme gerçekleştirecek. İzin veriyorum dedi. Hiçbir şekilde mani olmayacağım, görüşsün. Ama bugüne kadar o kadar manasız görüşmeler oldu ki dedi. Bir netice de hani aslında beklemiyoruz açıklamasında bulundum. Bugüne kadar 27 Eylül'den bugüne Ermenistan'a ait imha edilen askeri araçları hatırlattı. S-300 hava savunma sistemleri ki bunların çok pahalı olduğunun altını çizdi. S-125 hava savunma sistemleri, Su-25 savaş jetleri, MiG'ler ve diğer hava savunma sistemlerini hatırlattı. Bu para nereden geliyor dedi. Ermenistan borç batağında bir ülke. Bu desteği kim yapıyor? Hangi parayla yapıyor? Ermenistan hangi parayla bu silahları alıyor dedi ve sordu. Her şeyin farkındayız dedi. Nasıl destek olunduğunun farkındayız dedi. Ama biz bu meseleyi er ya da geç çözeceğiz dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Çok net açıklamalar vardı. Dün de yine yeni bölgelerden yeni köylerin açıklandığını ifade etmişti. O köyleri de açıkladı Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Cebrail'den Kovşutlu, Sofulu, Dağmaşanlı, Kürtler, Hovuslu, Çelebiler köylerinin işgalden azat edildiğini duyurdu. Ve yine Gubatlı'da bazı sivil yerleşim alanları Padar, Efendiler, Yusufbeyli, Çaytumas, Hanlık, Sarıyatak, Mola Bürhan ve Gubatlı şehrinin merkezi. Dün bu köylerin isimlerini açıklamamıştı. O köylere ilişkin de yeni açıklamalar, son bilgileri Azerbaycan halkıyla paylaştı Cumhurbaşkanı İlham Aliyev.